Herkese merhaba. Bugün sizlere psikoterapi nedir, ne değildir birazcık bundan bahsetmek istiyorum. Özellikle destek almak isteyen kişilerin bunu bilmesi gerektiğine inanıyorum. Psikoterapi, kişinin üstesinden gelmekte zorlandığı konularda bozulan ruh sağlığını daha sağlıklı hale getirmek adına aldığı desteğe psikoterapi denir. Psikoterapi, kişinin kendisini keşfetmesine odaklanır. Peki psikoterapi ne değildir? Psikoterapinin ne olduğunu bilmek kadar ne olmadığını da bilmek önemli. Çünkü kişiler terapistlerden farklı beklentiler içerisine girebiliyorlar. Ruh sağlığı uzmanları sizin yerinize karar alan, sizin ne yapıp ne yapmamanız gerektiğini söyleyen kişiler kesinlikle değillerdir. Tamamen karar merci sizsiniz. Uzman sadece sizin ne istediğinizi, neye ihtiyacınız olduğunu fark etmenizi sağlayan kişilerdir. Bunu kesinlikle unutmayınız.